Ana sayfadaki Raporlar düğmesiyle ulaştığınız Raporlar sayfasında, Deneme sınavları raporları altında yer alan Soru Analizi Raporu düğmesine tıklayınız. Raporunuzu şekillendirmek için bu alandan Eğitim Öğretim Dönemi, Sınıf, Sınav ve Dersler detaylarını seçmelisiniz. Ardından Devam düğmesine tıklayarak seçtiğiniz derse ilişkin ayrıntılı raporu görüntüleyebilirsiniz. Bu raporda, ilgili sınavda çıkmış olan kitapçık türüne göre soru numarasını, sorunun ilgili olduğu konuyu, bu sorunun şıklar bazında cevaplanma dağılımını, boş bırakan öğrenci sayısını ve başarı yüzdesini bulabilirsiniz. Verilen raporda yeşil renk doğru cevapları, mavi renk ise yanlış ve boş cevapları göstermektedir. Sayıları gösteren renkli düğmelere tıkladığınızda o seçeneği işaretleyen öğrenci isimlerini görüntüleyebilirsiniz. Dilerseniz Excel raporu düğmesini kullanarak raporu indirebilirsiniz. Farklı bir derse ait raporu görüntülemek içinse ders değişikliği yapabilirsiniz. Genel değerlendirmede öğrenciler tarafından daha az çözüldüğü belirlenen soruları sınıfta öğrencilerle birlikte çözebilir, ilgili soruların konu anlatımlarını tekrar edebilir, başka bir rapor görüntülemek için ekranın solunda yer alan ok düğmesiyle raporlar sayfasına dönebilirsiniz.